Cihan!
Hançer'den uzak duracaksın.
Ya yeter! Yok bizim Melih'le hiçbir şey aramızda. Bu senin oğlun. İkimizin çocuğu.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Gelin dizisinde gerçeklerin bir an önce ortaya çıkmasını istiyorsanız ve ayrıca Mukadder'in kötülüklerinin bitmesini istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan Hançer'den şüphelenmeye devam edecek. Cihan Hançer'in Melih'le bir bağının olduğunu sanıp Hançer'den uzaklaşacak. Ama sonrasında Cihan hata ettiğini anlayıp Hançer'den af dileyecek. Bu sayede Cihan ve Hançer aşkı tüm güzellikleriyle devam edecek. Gülsüm Beyza'nın sesini kaydetti ve ses kaydetme cihazını Engin'e verecek. Ama gerçekler şimdilik ortaya çıkmayacak. Çünkü Beyza'nın kötülükleri bir süreye kadar devam edeceği için Beyza'nın gerçek yüzü anlaşılmaması gerekecek. Bu ihtimalle Beyza Gülsüm'ün gizlice ses kaydedici cihazını açtığını fark edecek ve Beyza Gülsüm'le anlaşarak gerçeklerin anlatılmadığı bir sesi buraya kaydedecek. Böylece gerçekler şimdilik ortaya çıkmayacak. Ama dizide son dakika bir değişiklik yapılırsa Beyza'nın söylediği tüm yalanlar ve işlediği suçlar sonunda anlaşılacak ve Gülsüm Engin'le Beren'e bu ses kaydını verecek. Engin'le Beren bu Beyza'nın sonunu getirecek hamlede bulunacak. Ardından Beyza tutuklanıp hapse girecek. Cihan ise Beyza'dan boşanıp Hançer'le evlenecek. Sinem Mukadder'in tehdit ve baskısından korktuğu için Melih'ten ayrılmaya karar verecek. Melih ise Sinem'i kaybettiği için üzülecek ama Sinem'in terk etme sebebini bir türlü anlayamayacak. Çünkü Sinem Melih'e yaşadığı zorlukları anlatmayacak. Ama Hançer sayesinde Sinem ve Melih aşkı bitmeyecek ve bir süreye kadar devam edecek. Hançer Sinem için çabalayacak ve bu aşkın devamını sağlayacak. Ama sonradan Metin'in gelişiyle bu aşk yeniden bitme aşamasına gelecek. Çünkü geçtiğimiz bölümde hatırlıyorsanız Metin Sinem'i uzaklardan gördü ve bu da Sinem'in kocasıyla buluşmasına az kaldı demektir. Melih ise bu hayatı terk edip gemicilik hayatına yeniden geri dönüş yapacak. Bu süreçte Metin, Mukadder'in bir katil olduğunu ortaya çıkaracak ve Metin sayesinde Mukadder tutuklanıp hapse girecek. Ardından Cihan, Sıla'nın kendilerini öz kız kardeşi olduğunu öğrenecek ve Cihan Sıla'yı benimseyecek. Engin ise Sıla'ya aşık olduğu için onunla evlenmek isteyecek ve bu güzel sahneler dizimize damga vuracak.
Peki arkadaşlar, sizce Hançer'le Cihan aşkı bitecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerse en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.